Arkadaşlar bu gelen yüzde yüz sinarit. Böyle çekebilirsek.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Çupra mı lan bu? Çupraya bak.
Çupra çupra çupra. Çupra çupra. Of of. Aman. Oy maşallah maşallah. Ozi kardeşim ikinci çuprayı aldı.
Bir şey söyleyeyim mi? Çupra tutmak da çok zevkliymiş be kardeşim. <laughs> Unutmuşuz.
Gene mi kafa?
Tabii canım.
Of.
Yana kiloluk. Olta dükkanımdan aldığımız canlı sardalya lüfer takımıyla çupra tutuyoruz.
Maşallah reis.
Bu ne bak?
Biraderim ne yapıyorsun ya sen?
Bu ne ya?
<laughs>
<laughs> İzmir'de yok oğlum bunlar.